Merhaba arkadaşlar, Biplatform'un Bi Öğrenci konseptiyle karşınızdayız. Sınav heyecanımız acısıyla tatlısıyla sona erdi. Bundan sonraki süreçte neler yapacağız bunları konuşalım. Çok kısaca 2021 YKS nasıl geçti hemen analiz edelim. Her yıl olduğu gibi bu yılda zaman problemiyle karşılaştık. Normal denemelerde TYT'de zaman problemi yaşayan öğrencilerin gerçek sınavda yetiştirememesi beklenen bir durumdu. Ancak netleri daha iyi ve zaman problemi olmayan öğrencilerin de sınav esnasında yetiştiremediği dönüşlerini aldık. 2020-2021 YKS arasındaki farklardan bahsedelim. Geçen yıl verilen TYT'ye artı 30 dakika ve konuların elenmesiyle sınavı kolaylaştırmıştı. Pandemi koşulları nedeniyle öğrenciler bu yılda aynı beklentiye düşmüşlerdi. Sınavın biraz daha kolay olması beklenilmişti. Ama ÖSYM bu sene bize biraz ters köşe yaptı. Dil bilgisi sorularında daha eleyici olmayan, daha kolay sorular karşımıza çıktı. Temel prensibin okuduğunu anlamak olduğunu gösteren paragraf soruları öğrencilerin çalışma düzenlerine kitap okumaları gerektiğini bir kez daha vurgulamış oldu. Hem TYT için hem de AYT için en zor alan matematik olmuştu. TYT matematiğinde başarıya ulaşmanın yolu yine problemlerden geçti. AYT matematiğinde ise durum biraz daha farklıydı. Daha olimpiyat tarzında sorular, daha seçkin öğrencilere hazırlanmış sorular bu sınav için zorlayıcı ve olumsuzdu. Sayısal öğrencilerin genel durumu, sayısalcılar genellikle Türkçe'de zorlanıp matematikle rakiplerini elemek isterler. Bu yıl sınav tam da onların istediği gibi oldu. Türkçenin kolay olması sayısalcılar için biraz avantaj oldu. Matematikteki zorluk onların biraz daha işine yaramış olur. Fizik TYT'si için müfredata uygun hep üzerine durduğumuz konular geldi. Hareket, kuvvet, dalgalar, basınç gibi konular hep üzerinde durduğumuz konulardı. Bunların dışında biraz daha günlük hayatla ilişkilendirilmiş, işlemden arındırılmış ve bilgiyi yorumlama şeklinde sorular geldi. Normalde biz bu soruları kimya üzerinde beklerdik. Kimya bize biraz ters köşe yaptı. Günlük hayattan biraz daha uzak, daha kilit sorularla karşımıza çıktı. AYT fizik kimyaya bakacak olursak AYT için de daha bilgi yüklü, daha eleyici sorular olarak karşımıza geldi. Biyolojide ise geçen yılda olduğu gibi bu yılda sayısalcıların biraz daha yüzünü güldüren bir alan oldu. Hem TYT hem AYT için de müfredata uygun kolaylayıcı sorular geldi. Eşit ağırlık ve sözel öğrenciler için edebiyat sorularında bolca kullanılan yabancı kelimeler ve beyitler öğrencilerin gözünü korkutsa da anlama yorumlama yeteneği yüksek olan öğrencilerin içinden kolaylıkla çıkabileceği sorular geldi. Eski usul yazar eser ezberlemenin de artık geçerli olmadığını bu sınavda tekrar görmüş olduk. Diğer alanlarda olduğu gibi tarih sorularında da yeni nesil tarzı sorular çıktı. Daha çok bilgiden arındırılmış anlama yorumlama soruları geldi TYT için. Geçen yıl oranla kıyasladığımızda bir tık daha zor diyebiliriz. AYT tarih sorularında ise eleştirel bir metotla çözüme kavuşturulabilecek sorular geldi. AYT tarih 1 sosyal sorusu ve AYT tarih 2 sosyal sorusu bir tık daha zorlayıcı diyebiliriz.
Coğrafyada geçen yıllarda olduğu gibi harita okuma ve grafik yorumlama tarzında sorular bu yılda karşımıza çıktı. Felsefede geçen yıl olduğu gibi bu yılda kavram içerikli sorulardan uzak, daha çok paragraf bilgisi, anlama, yorumlama soruları geldi. Din kültürü için de aynı şey geçerliydi. TYT din kültürü sorularında yine paragraf bilgisi ama AYT din kültürü sorularında biraz daha kavram ağırlıklı lakin müfredata uygun sorular geldi. Dilcilerin genel durumunda ise 2019 ve 2020'ye kıyasladığımız zaman sorular bir tık daha zordu. Paragrafların uzunluğu süreyi etkiledi ve kelimelerin orta düzeyin üstünde olması onları biraz daha olumsuz etkilemiştir. Lakin dilcilerin genellikle sıralamalardaki payı çok oynamaz. Yani tercih yaparken çok üstünü veya çok altını yazamayız. Bu yıl TYT'nin biraz daha zor olması belki o sıralamadaki skalayı da açacaktır. Bu yıl sıralamalar nasıl gelir? Geçen yıl TYT ve AYT'nin kolay olması, özellikle Mat 2'nin kolay olması öğrenciler için puanları daha yüksek ama sıralamaları daha aşağı çekti. Bu sene TYT'nin ve AYT'nin daha belirgin olması sıralamayı eski düzeye getirecektir. Yani bu sene sıralamalar daha yüksek, puanlar daha düşük olabilir. Akıllardaki tek soru: mezunu bırakmalı mıyız? Bu sene 12. sınıflar en dezavantajlı grup oldu. Çünkü 11. sınıfı ve 12. sınıfı online bir şekilde, uzaktan eğitim bir şekilde almış oldular. AYT sorularında görmüş olduğumuz gibi bilgi içerikli sorular onları biraz daha eleyici unsurlar oldu. Ama onlara tavsiyem ani kararlar vermeden bu senenin şartlarına göre hareket etmeniz olacaktır. Yani hemen mezuna bırakma durumunu kabullenmemeniz olacaktır. Tercih dönemine kadar felaket yorumlarından uzak kendinize güzel vakit ayırmanızı dilerim. Ayrıca hedefinize uygun üniversite şehir araştırmalarına başlamanız sizin için daha iyi olacaktır. Bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Umarım sınav sonuçlarınız beklediğinizden çok daha güzel gelir. Sınavla ilgili düşüncelerinizi videonun altında yorumlarda yazabilirsiniz. Tercih dönemi ile ilgili yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.